Yeni bebek katıldı. Çocuklar okulun oradan ellerinde alıp gelmişler. Yavrum ne olacak bilmiyorum. Bakar mısın minnacık, minnacık bebek, minnacık bebek. Şuna bak. O kurban olurum. Seni verene kurban olayım anneciğim. Mami kuzucu su iç, su. Su iç. Bak karnını doyurdum. Annem. Ay, Allah'ım Allah'ım. Al su iç, al su iç. Bak Allah aşkına. Şu hale bak. Sen ne işin var? Bak. Bu büyüttüğümüz bebek. Bak arkasından geliyor. Belki annesine benzetti. Şşş, Hamza. Yapma kardeş. Hayır Hamza. Döverim seni. Çocuk minnacık. Kendini koruyamıyor. Annem. Nerede senin annen? Nerede senin annen? Aşkım var mısın sen? Annen nerede senin? Güzel yavrum. Bunun vebali kime şimdi yani? Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım sen yardım et. Sen yardım et ya Rabbim. Ne yapsın benim çocuğumun da şu hale bak. Hali kalmadı. Bir deri bir kemik kaldı. Annem. Anneciğim. Anneciğim. Kokluyor falan ama. Bak. Ama vermiyor. Bir şey de demiyor. Ama mama da vermiyor. Yavrum benim. Yazık. Bak. Of of yavrum. Belki öğleden sonra götürürüm belki. Anne kurban olurum. Yazık ya. Bak bak bak. Ay, kokladı vallahi yaladı. Buyur abi, onu da kabul etti. Ya bu kadar merhametli bir hayvan görmedim ben gerçekten, maşallah subhanallah. Bak görüyor musun? Onu da yaladı, kabul etti. Daha kaç kişiyi kabul edeceksin kuzum yavrum, maşallah sana maşallah.